Teşekkür ederim. Hadi.
Ağır bir hastalık atlattım. Birçoğunuz böylesine şiddetli bir hastalığı atlatamayabilirdi. Vloglardaki sahneler farklı günlere ait olabilir arkadaşlar. Umarım kusura bakmazsınız. Kusura bakarsanız da daha sonra telafisini yaparız değil mi arkadaşlar? Yeni bir gün. Ama bana değil. Tüm günüm yurtta geçecek. Bu hafta tamamen böyleydi. Edebiyat Fakültesi. İhtiyacın varsa seni oraya yollayalım.
Ekin ben yanlış attım ama senin kafan güzel.
Baba boy tarak, aile boy tarak yapmalı mıyım? Baba boy tarak, burun fırçası, <laughs> şikayet var. <laughs> Şikayet var ya, komik yani onların arasında. Bunların arasındaki en abes o. Dur bir dakika. Ünlü var. Hangi kan grupları evlenemez? <laughs> Hastalığım naz, nasıl iyileş? İnanılmaz. <laughs> Bir şey diyeceğim. Bak ben ilk iki bölüm izlemiştik sadece. Sonra bir arada dört bölüm ne yaşandıysa <laughs> hani şuradan, pardon, şuradan şuraya gitmiş yani vloglar. Dört bölüm kaçırdım sadece.
Ben dur dur ben Hayır, hayır. Erzurumlular bilir. Kardeşim Erzurumlular bilirdi değil mi? Her zaman bunu buraya koyuyorum. Aslında
Oğlum benim internetim niye böyle ya bugün?
bitti. Benim de yiyecek bir şeyim olduğunu sansınlar diye. Görünürde daima bunu tutuyorum. Nasıl yaptığını gösterir misin bize? Demek böyle yapıyorsun her seferinde. Arkalı önlü. Daha dipteki bakterilere nüfuz ediyorsun yani.
<laughs> Bir şey, bir video geldi aklıma, ona bakacağım bir saniye. Sadece aklıma izlemem lazım bunu. Devam edebilirsin.
Lights out ya. Ne oldu?
Ayakkabının kapısını açık ol.
<laughs>
Ayakkabının kapısını açık ol.
Ne oluyor? Müthiş bir psikoz.
Ben de siz normal insanlar gibi yatak yorgan kullanıyorum. Bu da çok sevdiğim polar nevresimim. Şu güne kadar hasta olmamayı başardıysam o nevresim sayesindeydi.
E böyle bir Braveheart konuşması süper. Hep bir o orduyu gazlıyor Leonidas.
Thanks G S sayesindeydi. Thanks G S B. Hastalığımın bile sorumlusu. Doğru mu görüyorum ben? Oğlum bu adamlar çıplak ayakla oynuyor lan. Hem de yaş zeminde. Cefakar teyzelerse emeklerinin hakkını almaya çalışıyor. Hiç adaletli değilsin. Yeni aldığım temizleri serdim. Hadi size odamın küçük ayrıntılarını göstereyim.
Ne oluyor?
Değerli eşyalarım her zaman buradadır. Çeşitli deodorantlarım, Lekanet'in desteği, başucumdan ayırmadıklarım arasında
<laughs> Masaya bak, inanılmaz ya. Bir de masayı yarım. Hani bu masanın diğer kısımları diğer insanların.
cüzdanım,
Bu kısmı bunun. Full.
Haribo, ok, Sibor, kulak açıcı, saç bandanam elli kuruş olmasa da olurdu. Muzlar daha çok Haribo, karam fıstık özellikle.
Ama çok bir şey var ya.
Saç jölesi, Detan, sivrisinek katledici, Rinobek burun spreyi, Mudurnu. Fransa'da trene binmiştim, onun bileti. Sularım,
Mouse niye burada amına koyayım?
lavanta yağı.
<laughs> Mouse niye burada mouse?
Olmazsa olmazlarım arasında
Hani mouse'un olabileceği en garip yer orası. Hani bilerek mi koydu ama bilerek koymadığını da düşünüyorum bir yandan.
başucumda lipstick. Günümüzde lipstikli gangsterler çoğaldı, ben de onlardan biriyim. Her gece yatmadan önce şunu yapmayı seviyorum.
Bu arada bunu atladık arkadaşlar. Bu da yüzde doksan dokuz etil alkol. Bomba yapmıyorum arkadaşlar. Sağı solu dezenfekte ediyorum. Hayır, bu poşet beni hiç mi hiç rahatsız etmiyor. Yataktaysanız ne olacağını bilemezsiniz.
Doğru.
Başucumuzda. Çok amaçlı kağıt peçete.
Doğru. Haklı.
Ekmeği yatmadan önce öğünümüz için kullanacağız. Nasıl yaptığımızı bize gösterir misin? Tüm nezaketinle. Açılmamış.
Ne oldu lan?
Yalayabilir miyim?
Ne yapacağım?
Öz Ustan sana yol gösterecek. Şimdi Öz Usta'nın emeğine kaymak sürer gibi sür. Hadi başla, evet şimdi. Yayıkla. Kaymak sürer gibi. Hayalindeki gibi değil mi? Bir kaşık da ben alabilir miyim?
Geçmek de istemiyorum bu sekansını.
Hmm.
Aa, hayır, çok çikolata.
Hadi Öz Usta'nın üç aylık emeğini nasıl yediğini göster bize.
Çok çikolata.
Hmm. İki haftalık küflü ekmeği bir günlük taze ekmeğimin arasına koyacağım. Kimilerinin payına da bu düşüyor.
Neden? Neden?
Küflü peynir yeniyor mu? Yeniyor.
Evet, doğru.
Küflü ekmek neden yenmesin?
Yemek eşkıyası işte. Never miss yani. O adamın her attığı gidiyor.
Başka seçeneğiniz olmadığında.
Başka seçeneğiniz olmadı da. Ne oluyor lan?
Abi üç nokta yirmi manat attım.
Kaka ne değilsen ya. Gerçekten. on katı mı lan? Bir manat on lira mı lan? Ele bele yani. Gerçekten. Teşekkür ederim çok.
Vliye diyor ki küflü ekmek arası bayat ekmek en sevdiğim memememehe.
Ben bokunu çıkarttım. Normal ekmek arası küflü ekmek.
Oh.
On.
Ne oluyor lan?
Kardeşim bilgisayar okuyorum diye sen beni küçümsedin ama gerçekten ben bilgisayardan anlıyorum. Uzun seneler uğraştım. Ne, ne yapıyorsun şu anda?
Zekin.
Ben bunların hepsini biliyorum. Senin için not aldım. Senin için buraya not aldıklarımı öğrendiğin sürece derslerinde de sorun yaşamazsın, kariyerinde de sorun yaşamazsın. Başlayalım mı? Kapat bunları. Bu, bu ekranı kapat. Nasıl kapanıyordu? Kardeşim ben senin ihtiyacının olabileceğini düşündüğüm her şeyi buraya yazdım.
Yasaklı sitelere giriş.
Şimdi
Nvidia G T X beş bin altı yüz Ti, A M D versus Celeron versus i yedi.
yasaklı sitelerde nasıl limitsizce gezinirsin.
<coughs> M S N dondurma.
Hemen bu, hemen V P N yaz oraya. Hemen V P N yaz. Artık yasaklı sitelerde gezinme özgürlüğüne sahipsin. Kardeşim bak, sizin bölümdeki hocalar bile bilmez. Bu gördüğün donanımlar var ya, görüyor musun?
Hotmail yeni hesap açma.
Bu donanımlar bilgisayarın olmazsa olmazlarıdır.
Bir anda hani
Anlıyorsun beni değil mi? Özellikle işlemciden bile önemli olan Nvidia. Bu olmazsa bilgisayarın çöker. Anladın mı beni?
Evet.
Okey. Anladığına sevindim. Ve kardeşim hayatın püf noktası.
Nvidia
Okulda sana bunu gösterdiler mi? Hotmail yeni hesap açma.
Yok.
Şimdi öğreneceksin. Yaz abi oraya almak istediğin hesabı.
<laughs> bir ortam.
Biraz daha hızlı yazman lazım bilgisayar öğrencisi olduğun için.
Crazy Boy altmış sekiz.
Birisi bu arkadaşı durdursun.
Tamam.
Be.
No, o ekmek üzerinde üreyen Rhizopus stolonifer ve benzeri türler
Et nerede abi?
Bro.
Tamam,
zehirleyebilir.
Biyoloji mi
Hatta
tamam, tamam, tamam.
okuyorsun?
ölüme kadar sürükleyebilir.
Evet. İleri dediğinde yeni hesap açılmış olacak. Tabii G S B bize izin verirse.
Kaan efendimler, size eskiden bir rock parça atmıştım, beğendiğinizi söylemiştiniz. Huzurlarınızda yayınlandı.
Bakarız. Ege.
G S B bize izin verirse.
Ben hatırlıyorum. Gözlüklü emoji çocuk geldi oğlum bir anda ya.
Yeni hesabın hayırlı olsun. Tüm arkadaşlarınla paylaşma.
E,
Öğreniyorsun değil mi? Okey. Bize internetten bir tane Facebook bul. Facebook vasiyet ayarları nasıl yapılır kısmını teorik olarak anlatacağım. Hazır mısın?
Facebook'ta böyle bir şey var değil mi ya? Evet.
Hazırsan başlayalım o halde.
Facebook'ta vasiyet ayarı var ya.
Bilgisayar öğrencisi olarak güzel bir arka plan seçmişsin. Evet, bu aşamadaki dersimiz tek bir sorudan oluşuyor. Bu fotoğrafa baktığında sen ne görüyorsun?
Aile.
Çok doğru bir cevap. Ve çok yeterli bir cevap.
Ha?
Verdiğin cevap bize aynı zamanda neden Facebook vasiyet ayarlarımızı yapmamız gerektiğini, Facebook'umuzu neden sonraki jenerasyonlara aktarmamız gerektiğini hatırlattı.
Ben buna bakınca kertenkele görüyorum sadece.
Çok ilginç videoydu ama güzeldi. Atıyorum chat, buyurun. Gidin, gidin likelayın. Özlemişiz. Böyle de spamlarım işte. Ege bakayım. Hala olmuyor musun? Evet.
S C B sıfır dört dokuz varsa.
<laughs> Başarılı chat.